Kazançlı ticaretin yüzde onu, yüzde doksanı ticarette. Ticaret çok önemli. Bereketli bir kazanç. Cesur olacak sadece. Korkmayacak. Bir de artık fiyatları çok yüksek. Olumlu olacak vatandaşa.
İnşallah.
Hayırlı olsun inşallah. Buyurun amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Bu kardeşimizin bu açmış olduğu ticarethanesini bereketli eyle, kazancını bereketli eyle, müşterisini bol eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Kem gözlerden, kem sözlerden uzak eyle. Kazançlarını daha nice yıllarca sürdürmeleri nasip eyle. El Fatiha.